Kitabu Afetil Lisan, Dil Belası. İmâm Gazâlî on yedinci beyan. Târiz yolu ile yalandan kaçınmak. Seleften menkuldür ki târiz yolu ile konuşmakta yalandan kurtuluş vardır. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh târiz yolu ile konuşmakta insanı yalandan kurtaran bir taraf vardır demiştir. Bu söz İbn Abbas'tan ve diğerlerinden rivayet edilmiştir. Bundan maksatları ise insan yalan söylemeye mecbur kaldığı vakit ima ve tariz yollu sözlerle onu atlatmaktır. Zaruret olmadığı zamansa sarahaten yalan söylemek caiz olmadığı gibi tariz yolu ile konuşmak da caiz değildir. Ancak yine tariz yalandan ehvendir. Tarizin örnekleri şunlardır. Mitraf Ziyad'ın huzuruna girdi. Ziyad geç kaldın diye kendisine dokunmak istedi. Mitraf ise, Efendimiz, Allah'ın müsaade ettiği hariç sizden ayrılalı rahatsızım, başımı yastıktan kaldıramadım dedi. İbrahim diyor ki, birinin aleyhinde konuştuğun bir sözü o adam duyduğu ve buna memnun olmadığı vakit Arapça deyimiyle İnna Allaha ya'lemu ma kultu min zalike min şey'in dersin. Bu ifadenin iki manası vardır. Biri, benim bu hususta bir şey demediğimi Allah bilir. Diğeri ise, bu hususta ne dediğimi Allah bilir. Ma kultunun başındaki ma harfi nafiye olduğu zaman birinci manada olur ve adam bir şey demediğini anlar. Söyleyene göre de mevsule veya istifhamiye olur. Yani dediğimi Allah bilir manasında olur. Bu suretle iki taraf idare edilmiş olur. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Hazreti Ömer'in amili idi. Dönüşünde evine eli boş gelince karısı, hani diğer amillerin evlerine getirdikleri şeylerden sende bir şey yok, niçin bir şey getirmedin diye kendisine çattı. Muaz, Ömer bana gözcü koştu, onun için bir şey getiremedim deyince kadın, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir devrinde emin olduğun halde nasıl olur da Ömer sana gözcü verir diye söylendi ve bunu kadınlar arasında konuşarak Ömer'den yakındı. Hazreti Ömer bunu duyunca Muaz'ı radıyallahu anh çağırdı ve ben sana gözcü koştum mu? Niçin böyle söylüyorsun dedi. Muaz ise ne yapayım, karımdan ancak bu şekilde kurtuldum dedi ve gülüştüler. İbrahim en-Nehai kızına ben sana şeker alacağım diye kat'i bir şekilde söylemezdi. Belki sana şeker alırım derdi. Çünkü olur da şeker alamaz, sonra da yalancı oluverir.
İbrahim en-Nehai sevmediği bir adam kapıya geldiği zaman hizmetçisine şöyle tembih ederdi: Burada değil deme, dur mescitte arayayım onu de. Maksadı yalandan korunmaktı. Şabi de sevmediği biri kendisini aradığı zaman hemen bir daire çizer ve hizmetçisine parmağını bu dairenin ortasına koy ve burada değildir diye tembihlerdi. Bütün bunlar ihtiyaç halinde başvurulan salim yollardır. Zaruret olmadıkça bunlara başvurulmaz. Zira bunlar her ne kadar açıkça yalan değillerse de yalanı arttıran şeylerdir ve hepsi mekruhtur. Nitekim Abdullah bin Utbe diyor ki, babamla beraber Ömer bin Abdülaziz'in huzuruna çıktık. Çıktığımız zaman sırtımdaki yeni entariyi görenler, "O bunu sana halife mi giydirdi?" diye sorduklarında, Allah halifeyi mükafatlandırsın dedim. Babam bana yalandan sakın, zira senin bu sözün yalana çok benziyor. Çünkü bu sözünle onları bu zanlarında takviye ediyorsun dedi. Buradaki maksadım da emir bana elbise giydirdi diye övünmektir. Bu batıl bir garazdır ve bunda bir fayda yoktur. Evet, tarizler açık yalanlar gibi olmadığı için hafif sebeplerden de mübah olabilirler. Şaka ile başkasının gönlünü hoş etmek gibi. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşlı kadınların cennete giremeyeceğini söylemesi gibi. Yine Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir adam için gözünde beyaz olan adam diğerin, diğer birinde de seni bir deve yavrusuna bindireyim buyurması hep bu kabilden sözlerdir. Sarih yalana gelince Nuayman-ı Ensari'nin Hazreti Osman ile geçen Darir kıssasında yaptığı gibi Darire yani gözleri görmeyen mahremeye işte Nuayman namaz kılıyor deyip namaz kılan Osman'ı dövdürmesi ve bazı aklı hafif olan kimselerle insanların eğlenmesi gibi. Falan kız seni seviyor şeklindeki şakacıklar da böyledir. Şayet bunlar kalp kırıcı ve zararlı olursa haramdır. Böyle olmaz da ancak bir gönül eğlendirmek için olursa sahibine fasık denmez. Ancak kamil iman mertebesinden düşüverir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem La yekmulu lil mer'i el imanu hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi ve hatta yectenibel kezibe fi mizahihi. Şakasında yalandan kaçınmadıkça ve kendisi için sevdiğini başkaları için de sevmedikçe insanın imanı kemal bulmaz buyurmuştur.
Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem kişi insanları güldürmek için bir söz söyler de bu söz sebebiyle Süreyya yıldızından daha uzak mesafede cehenneme atılır sözü ile yalnız şakalar değil, gıybet veya kırıcı olan konuşmalar da kastedilmiştir. Yalanların bazıları fıskı gerektirmez, mübalağalı konuşmalar gibi. Bir iki defa arayıp bulamadığın bir adama yüz kere aradım seni bulamadım demen gibi. Çünkü bu sözde mutlak sayı maksut değildir. Maksat mübalağadır. Şayet yalnız bir defa aramışsa bu sözü ile yalancı olur. Şayet birkaç defa yoklamışsa böyle konuşmasında herhangi bir beis yoktur. Bunların arasında yalan tehlikesi olan dereceler de vardır. Yalan söylemek mutad olup da müsamaha ile karşılananlardan biri de yemeğe davet edilen kimsenin iştahım yok demesi gibi sözlerdir. Bunda da sahih bir garaz yoksa bu da haramdır. Esma binti Amis anlatıyor. Hazreti Ayşe'yi gerdeğe korken ben yanındaydım. Beraberimde başka kadınlar da vardı. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir bardak sütten başka bir şey yoktu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sütten bir yudum içti, sonra Ayşe'ye verdi. Ayşe utandı. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin elini geri çevirme, al dedim. O da utanarak aldı, bir yudum içti. Sonra da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına ver buyurdu. Kadınlar bizim iştahımız yok dediler. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem la yecme'anne cu'an ve keziben, açlık ile yalanı bir araya toplamayın buyurdu. Esma diyor ki bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bizim bir şeye iştahımız var, varken iştahımız yok dememiz de yalan mıdır diye sordum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem innel kezibe le yuktebu keziben hatta yuktebul küzeybu küzeybeten. Yani yalan yalan olarak yazılır. Hatta yalancık da yalancık olarak yazılır buyurdu. Vera sahipleri bu gibi yalanlardaki müsamahadan da sakınırlar. Leyla bin Sa'd diyor ki, Said bin Müseyyib'in gözleri çapaklıydı. Gözünün çapaklarını silsene diyenlere o tabip bana elini gözlerine değdirme dedi. Ben de söz verdim gözümden sözümden dönmem dedi. İşte vera sahipleri kendilerini bu şekilde murakabe ederler. Murakabeyi terk edenlerin kendi dili iradelerinden çıkar da farkında olmayarak yalan konuşuverirler. Huvayti Teymi'den rivayet edildiğine göre Rebi bin Haysem'in kız kardeşi Rebi'nin oğlunu ziyarete geldi. Onu görünce hemen boynuna sarıldı ve oğlum nasılsın diye sordu. Rebi sen bunu emzirdin mi diye sordu. Kadın hayır emzirmedim deyince Rebi o halde vah kardeşimin oğlu deyip de doğru konuşsan daha iyi olmaz mıydı dedi.
İnsanlar arasında bilmedikleri şeyi Allah bilir demek de adet, adettir. Halbuki İsa aleyhisselam Allah katında en büyük günahlardan biri de kendisinin bilmediği bir şey için onu Allah bilir demektir demiştir. İnsanoğlu bazen rüyayı anlatmakta yalan söyler ki bunun da günahı büyüktür. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İnne min a'zamil firyeti en yud'ar raculu ila gayri ebihi ev yuriye ayheyhi fil menami ma lem yera ev yekule aleyye ma lem ekul. En büyük yalanlardan biri kişiyi babasından başkasına nispet etmek yahut rüyada görmediği şeyi gördüm demek yahut benim demediğim sözü benim için dedi demektir buyurdu. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Men kezebe fi hulmin küllife yevmel kıyameti en ya'qide beyne şa'rateyni ve leyse bi'aqidin beynehuma ebeden. Rüyasında yalan söyleyen kimseye kıyamet günü iki kılı birbirine bağlaması teklif edilir de bunlar da asla birbirine bağlanmaz buyurmuştur.